Diye bir oyun oynuyoruz. Bu sefer Roblox'un içinde bir oyun değil arkadaşlar. Farklı bir oyun. Belki e, bu oyun olanlar vardır. Bunu da YouTube'a ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, e, çöpleri topladım da yeni para kazandım. E, bir sürü hayvanım oldu benim arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. <clears throat> Şimdi e, üç tane daha var. Onlar daha yeni e, süt isterler. Süt verdim ve çok tatlılar. Yeni bir yumurta çıkaracaklarmış. Kimle kimmiş? Bunlar değil değil mi? Evet. Heh, şu giden. Evet, bununla bu. Evet, yeni doğan mavimizle bu yeni bir yumurta çıkardılar. Evet, çıkabilirsiniz canlarım. Şimdi oyunlar oynayalım. Hediye kazanalım arkadaşlar. Bir. Hadi bakalım. Bunda ben bazen yanıyorum, bazen kazanıyorum. Ama baksanıza hediye bayağı uzağa gitti bu sefer. Şimdi hem de bunlarla para kazanıyoruz. Para da kazanmak istiyorum bu oyunda ben. Yani bu oyuna giriyorum genelde. Bu oyuna giriyorum derken Flopsies'in içinde başka boyama, böyle başka oyunlar var. Onun için bu oyuna giriyorum. Normalde Roblox'ta da giriyorum ama o anlamda söylemedim. Flopsies'de böyle bayağı oyunlar açıldı. Boyama falan var. Onlara genelde girmiyorum. Bir iki tane boyadım. iki tane. Geri boyamadım. Hep bunu oynadım. Hediye almak istiyorum çocuklarıma ama hem de para kazanmak istiyorum. Çünkü çok güzel yeni yumurtalar var. Onları açmak istiyorum. Ondan dolayı genelde buna giriyorum. Para falan veriyor ya, hem hediye veriyor. Bir oyun daha açıldı. Birazdan onu da göstereceğim arkadaşlar. Ne oyun derseniz çok güzel bir oyun. Onu da çok beğendim ben. Bekleyin, birazdan göstereceğim. Şunu da bir yanarsak. Ama yanmak istemiyorum. Şu hediyeye ulaşmak istiyorum bu sefer. Ben dört beş kere denedim. on on bir kere denedim arkadaşlar buna ulaşmaya ama hep yandım yani. Bir türlü ulaşamadım şu hediyeye. Bayağı oynadım ya, çok uzaklaştı bayağı hediye. Yani öyle ben bir iki kere oynadım sanmayın. Bayağı oynadım ben bu oyunu Roblox'tan. Roblox'u oynuyorum biraz. Bir iki saat. Bir iki saat değil yani, yarım. Yarım. Zaten biz bir saat bakıyoruz arkadaşlar her gün. Yarım saatini Roblox'ta geçirsem yarım saatini de bunda geçiyorum. Sıkılmıyorum. Bir de e, Roblox Tower of God daha yeni ekledim. Birazdan yüklenir arkadaşlar. Doğru, geç sabah kadar önce yüklenir herhalde. Daha yeni yükledim bir tane. Tower of God oynadım daha demin. Hemen ondan çıktım, buna girdim. Biraz oynadım, sonra aklıma video geldi. Acaba bunda da mı video çeksem dedim. Sonra bunu çektim. Hep bunun oyunları da var ama arkadaşlar yarım saatini bunda geçirmiyorum. Ben dediğim gibi bakın yine yandım. Hediyeye çok yakındım aslında. Böyle dedim ya, Tower of God'da söyledim ya, Hippo oyunları da vardı. Hippo'dan da iki tane mine oyun.
Bir sayısal öğrencisiyseniz
Hippo'dan iki tane oyun mu ne var?
ailenizle beraber
Onları da oynuyorum ama bazen oynamıyorum. Bayağı param oldu. Hı? Bizi bayağı boş ver. Sen buradan git. Hep bu oyun arkadaşlar. Başka bir şey oynamıyor. Hep bu pembe oynuyor bu oyun. İndirebilirsiniz. Bayağı güzel bir oyun arkadaşlar. İlk bu doğdu ya galiba ondan. Çünkü ilk bu mu doğdu? Yok. Galiba bu doğdu. Evet arkadaşlar. Yok bu mu doğdu? Hatırl <coughs> Hatırlayamadım vallahi ama galiba ilk bu doğdu ya. Bunu oynatıyorlar hep. Öleceğim diye çok korkuyorum arkadaşlar. Kırık olmayanlardan gideceğim. <gasps> Yanlış yoldan. Ee, yeniden şey yapmak için bir reklam istiyorum.
Senin hızına ayak uyduran bir klavyen olsa hoş olmaz mı?
Kaldığım yerden devam etmek için.
Apex Pro Mini, yüzde altmış form faktörü ve ihtiyacınız olan her şey. Daima on bir nokta iki sıfır tuşlarla en hızlı tuşlar burada.
Bana gıcık da çok yavaş sayıyor ha. Üç, iki, bir.
on kat daha hızlı aktivasyon, on bir kat.
Niye de yapmadı? Ama olsun arkadaşlar bir daha başlayalım. Yoksa ben elimle oynayacağım. Onlarla oynamaya çalıştım da. Nasıl oyunlar üretmişler değil mi arkadaşlar? Bak yine yanlış gittik. Artık ana sayfaya gidiyorum. Şu oyunu göstereceğim diğerine. Diğerinde de hediye veriyorlar. Ne çabuk pis ettiniz. İki dakika gittim be. Hemen pis ediyorlar arkadaşlar. Aa seni gel giydirelim. Giydirmedik arkadaşlar yeni gelenleri. Benim bir günde bu bunların işim oluyor. Yeni doğanlara süt falan veriyorum. Üstlerini giydiriyorum. Yeni doğanlara üst giydiriyorum ben.
Şuradan bir tane getirebilirim. Hep güzel. Tamam, çok güzel oldu. Tamam, bu olsun. Evet arkadaşlar, gerçekten birazdan da ay, daha demin de Roblox oynadım ya bu çekmeden. Ya bayağı yoruldum. Düşkün düştüm. Ay, ama tabii ki videoyu devam ettim arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? yedi dakika. on dakika sürse yeter bence bir video. Evet, bunu da giydirsek mi? Yok ya, ben giydirmeyi pek sevmiyorum. Size artık şu maviyle oyun göstereceğim. Gel buraya. Yeni doğdu ya, bunu da göstereceğim. Gel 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 gel. Bana şöyle bir makine çıktı arkadaşlar. Buna sokuyorsunuz içine. Hemen açılıyor. Bunda da öyle. Bu sefer böyle karelerde yürüyorsunuz. Yine sonunda bir hediye alıyorsunuz. Beni götürüyor burada bak. Ayşe tavuk koltuğu dediğim gibi benim kulağım da çok acıyor. Yavaştan da acımaya başladı. Ondan birazdan videoyu kapatacağım. Tüh, düştük arkadaşlar. Düşersek üzülün.
I found a game to play with buddies.
Neden mi? Çünkü on dört dakika beklemeniz lazım.
You.
Bakın bekleyin göstereyim. Evet arkadaşlar on dakika olsun. on dakika olsun kapatacağım. Bakın on dört dakika beklemeniz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar artık şu yumurtamıza bakalım. Çöpleri bir tamam daha çok var, çok var. Ee, çöpleri bir toplayalım birlikte. Ondan sonra artık videoyu kapatacağım arkadaşlar. Ben de çok yoruldum gerçekten. Biraz acıktım da biraz abur cubur yiyeceğim. Film izleyerek. Temizleyelim şuraları. Tamam da açıldı arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar hepinize öpüyorum, görüşürüz.